Merhaba sevgili gençler. T Y T sınavından önce e, benim paylaştığım tahmin sorusuydu. Şurada oluşturma tarihi dört Mayıs iki bin yirmi var. E, sınavımız da yirmi yedi Haziran iki bin yirmi idi sevgili gençler, biliyorsunuz. E, yine aynı taktiği uygulayacaktık. Hemen ne yapacağız? Öncelikle gözümüz yüklemleri arayacak. Yüklemi buldum, gelecekler. Onu gelecekler diyebilir misiniz? Hayır. Demek ki bir cümlede nesne yoktur diyerek A, B'yi sildik mi? Sildik arkadaşlar. Bizi birbirimize kırdıranlar pişman olmuşlarsa, dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, S S'lar varsa, yani koşul şart varsa bir cümlede, o cümlede zarf tümleci de vardır demektir diyeceğiz arkadaşlar. Evlerimizin önünde ağlayarak yanımıza gelecekler. Yine deminki e, sorumda paylaşmıştım arkadaşlar. Yine ne bulduk? E A bulduk. Eğer bir cümlede E A varsa ya da D D varsa ya da dendan varsa sevgili gençler, dendan zaman bildirmediği sürece tabii ki zaman bildirirse zarf tümlecidir. Bunlar varsa bunlar nedir? Dolaylı tümlecin şifresidir. Demek ki yüklemin hemen yanında dolaylı tümleç var. O zaman zaten bunları elemiştik. Şöyle baktım, yüklemin yanında zarf tümleci var. Yüklemin yanında zarf tümleci var. O zaman bunları da ele ne çıktı? Dolaylı tümleç çıktı sevgili gençler. Demek ki cevabımız nedir? Edirne. ÖSYM de sağ olsun o da Edirne diyerek sormuştu ve aynı şu şekilde dolaylı tümleç yüklem sormuştu bize. Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Mesela gelecekler, kim gelecek? Bizi birbirimize kırdıranlar. Şuraya dikkat edin arkadaşlar. Bizi nesne değildir çünkü beraber yapılmıştır. O zaman burası öznedir. Pişman olmuşlarsa zarf tümleci. Evlerimizin önünde ağlayarak, bak nereye gelecekler? Evlerimizin önünde olmuyor. Nasıl gelecekler? Evlerimizin önünde ağlayarak bir durum bildirdiği için beraber alacağız ve zarf tümlecidir. E bu da dolaylı tümleç. Demek ki zarf tümleci, zarf tümleci, dolaylı tümleç ve yüklemden oluşmuştur diyeceğiz arkadaşlar.